Samsung EcoBubble sekiz kiloluk bir makina. Yaklaşık ben bunu on sene kadar önce almışım. Makine çalışırken birden kapandı. Başka bir hareket yok. Açmaya çalışıyorum ama nafile. Bakın gördünüz, iki bin on dört yılında almışım. on üç Mayıs. Arkadaki iki tane vidayı söktüm. Ön kapağı geriye doğru itledim ve üst kapağı çıkarttım. Su girişlerinin olduğu yerler, su haznesi. Öncelikle filtre kapasitörü doğru gidiyordum ama bir prizi kontrol edeyim dedim. Prizde elektrik var. Filtre kapasitörü söküyorum. Üstteki somunu gevşettim. Bakın buradan böyle çıkartıp alıyorsunuz. Bir fişe takıp ölçümlerini yapmak istiyorum. Cihazı fişe takar takmaz anakart tarafından bir yanık sesleri gelmeye başladı. Hemen fişi çıkartıyorum. Detaylı bir şekilde bakalım. Bakın oradan bir şeyler oluyor. Hemen filtre kapasitörü yerine takıyoruz. Arızamız o tarafta. O tarafa yönleneceğiz. Ön taraftaki deterjan kutusunu çıkarttım. Bakın burada iki tane vida var. Bu vidaları çıkartıyorum. Hiç paslanma görebiliyor musunuz? on yıllık makina. Daha önceden bir makine sökmüştük. Her tarafı paslıydı, bilmem hatırlar mısınız? Makine neredeyse sıfır gibi duruyor. on yıllık makine olduğu halde benim makinem olduğunu tekrardan size hatırlatayım. Öndeki iki vidayı söktük. Su haznesini biraz böyle oynattım. Ön taraftaki paneli çıkartıyorum, alıyorum. Bu arka taraftaki plastik kapağın tırnakları var. Tırnaklardan kurtaracağım şimdi. Öncelikle nereden ateşin geldiğini görmeye çalışıyorum. Orada bir tane kapasitörün patlak olduğunu gördüm. Detaya ineceğiz. Ön kapağı çıkarttık. Bakın burada ön panel ve arka panel olmak üzere iki tane anakart var. Arkadaki plastik kapağı çıkartıyorum. Yanıkların olduğu bölüme ulaştım. on mikrofarad beş yüz voltluk bir kapasitör. Patlamış. İşin kötüsü devrenin her tarafı silikonlu. Bu devreyi buradan çıkartmak biraz sıkıntı. Soketlerin hepsini bakıyorum, kontrollerimi sağlıyorum. Bu soketleri artık tek tek çıkartmaya mecburen başlıyorum. Bir şekilde bu silikonu sökmeye çalışacağım. Ön taraftaki paneli gördünüz. Bu tarafta herhangi bir sıkıntı yok. Bu ön panelle ilgili işim yok. Sadece göstermek için çıkarttım. Bizim sıkıntımız arka panelde. Devre kontrolleri. Şimdi geçelim, bu silikonu sökmeye devam edelim. Açık söyleyeyim, hiçbir umudum yok. Çok zor bir şekilde çıkarttım. Bakın arkadaki silikonlar bile kararmış. Yani burada sağlam bir yanıklar mevcut. Bu silikonları yavaş yavaş kazımaya ve kaldırmaya başlıyorum. Yanık olan yerdeki silikonlar neredeyse hiçbir şekilde kalkmıyor. Bayağı bir zorlandık ama çıkartabildiğimizi çıkarttık. Kontrollerimi sağlıyorum. Öncelikle patlayan kapasitörü değiştiriyorum. Orada bir entegremiz mevcut. Entegrenin de yanmış olduğuna şüpheleniyorum. Çünkü hemen altındaki direnç de kavrulmuş. Muhtemelen onlar artık işi bitti. Tekrardan kontrollerimi sağlıyorum. Tekrar fişe takıyorum ama maalesef aynı yerden gene ateş atıyor. Kart değişecek.